Merhaba, ben Marilen. Marilen Atelier Patisserie'nin şefiyim. Ee, sizlerle bu videoyu paylaşmak istememizin amacı yaklaşık bir senedir e, bu işletmede çok güzel artizan ekmek üretiyoruz ve bu ekmeklerin çok güzel ve değerli bir hikayesi var. Ee, bu hikayeyi de size anlatmak istiyoruz. Ömer şefimizin e, sizlere anlatmak istediği birkaç şey olacak.
E, merhabalar, e, ben Ömer. E, yaklaşık e, dokuz on yıldır böyle Anadolu'dan buğday ve maya peşinde e, koşturuyorum diyeyim. E, Marilen Patisserie'de de e, birbirinden güzel atalık tohumlarla e, dört beş çeşit ekmek çıkartıyoruz. E, bu videoda da o ekmeklerden bahsedeceğiz. Aslında kültür olarak çok soğuk mayalama ya da hamur soğuk mayalanmaz olarak biliyoruz ama çok eski e, antik dönemlere vesaire gittiğimizde Sümerler'de, Hititler'de e, yerin üç dört metre altında kilerlerde birçok şeyin e, tutulduğunu ve mayalandığı e, ortaya çıkmış durumda. E, aslında en sağlıklı yöntem de soğuk mayalama. E, tabii Anadolu kültüründe e, biz e, göçebe ve savaşçı bir toplum olduğumuz için Orta Asya'dan Anadolu'ya göçerken hep at sırtında yufka nan gibi rulo yapıp sarılabilecek e, ekmekler tüketmişiz. Ne zaman Anadolu'ya yerleşiyoruz? O zaman da e, Şam ve Suriye üzerinden, Mısır üzerinden biz mayalı ekmek kültürünü öğreniyoruz. E, soğuk mayalama yapıyoruz. Sebebi şu, şimdi sıcak mayaladığınız zaman iki üç saat, dört saat içerisinde o hamur çok fazla ekşir ve çürür.
Çürüyor.
Böylece siz yediğiniz aslında ekşi maya ekmek ek, çok fazla ekşi olmaz. Hafif böyle damağınızın üzerinden, üstünden hafif bir ekşi aroma bırakır. Ama yediğiniz ana yemeği, sürdüğünüz herhangi bir sosu bastıracak şekilde ekşi ise bu ekmek aslında sağlıklı bir ekmek değildir. Hatta bazı uzmanlara göre de e, çok fazla tüketildiğinde dermatolojik anlamda da sıkıntı yaratabileceği söyleniyor. O yüzden biz minimum yirmi dört saat, kırk sekiz saat kadar süreçte tüm ekmeklerimizi mayalıyoruz. Ne yapıyoruz? Bakteriyi yavaşlatıyoruz, yormuyoruz ve böylece daha lezzetli, böyle buğdayın, o toprağın kokusunu aldığınız ekmek tadına ulaşmış oluyorsunuz.